Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda önceki arkadaşlar gördüğünüz ki yani önceki videomuz işte Gangster New Orleans videomuz çok fazla izlenmiş arkadaşlar, yani 17 görüntülenme hiç yoktan iyidir. 17'den daha fazla veya daha az da olabilir. Tam hatırlamıyorum şu anda. Evet arkadaşlar, o yüzden şu anda onun ikincisini çekiyoruz arkadaşlar. Ama arkadaşlar bunu böyle serbest takılma yapacağız. Polisleri falan peşimize falan takacağız. İki kişi falan mal gibi oldu. Ama işte çok saçma. Yani oğlum ben seni şaka ezebilir miyim? Ben seni kafama taktım oğlum, ezeceğim. Gel oğlum sen buraya. Gel. Sen kimden kaçıyorsun lan? Oğlum kaçtın lan. En azından peşimize polis takıldı arkadaşlar. Ben de zaten bu videoda hani polisten falan kaçmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şu anda polisten kaçıyoruz. Yapmak Acun Arif. Evet, şu anda zarfı açıyorum. Falan bayağı komik. Evet arkadaşlar, polisten kaçalım. Ben bir de arkadaşlar oyunda şöyle bir tane bug var. Hani mesela arkadaşlar biz oyunda mesela arabamızda çok şey bir yerde bekliyorsak, tam hani denizde karanın olduğu yerde tam sınırda bekliyorsak, arabamız düşecek ama düşmüyorsa, polisler falan hani arkamıza arabayla gelirken onlar çok hızlı gittikleri için şey olabiliyor. Direkt bizim olduğumuz yerde bekleyecekleri adamlar bir hızlı geliyorlar, direkt oradan denize düşüyorlar. Bir de arkadaşlar bizim dışımızda bu oyunda yine GTA San Andreas'taki gibi hiç kimse yani yüzme falan bilmemekte. O yüzden şey bu oyunda direkt suya giren var ya, bir yüzüyormuş gibi oluyor, ondan sonra direkt düşüyor, ölüyor. Evet arkadaşlar, sınırda bekleyelim. Bakın nasıl düştü arkadaşlar, görüyor musunuz? Bak şimdi o arabadan inecek. İn kardeşim. Bak yüzüyormuş gibi oldu. Şimdi hadi eyvallah, Allah rahmet eylesin. Gitti. <laughs> Bak mesela o da biraz ilerlerse aynen ilerledi. Bak kardeşim sana da aynısı oldu. Biraz yüzüyorlar, ondan sonra direkt suyun altına. Bir tane de araba bulalım, aynısını tekrar yapalım. Ondan sonra zaten polisten kaçmamıza devam ederiz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. T T T T. Bak şurada bir tane minik araba var. O arabayı istiyorum. Karşıma o benim arabam oğlum, versene artık yani. Benden mi çaldın lan sen arabayı? Oğlum sen kime oynuyorsun? Oğlum artık benim arabam, ben gördüm yani.
Tamam oğlum, sen kim oluyorsun kaçıyorsun? Yakalardım da lan şimdi. İşim var. Şurada park edilmiş arabalardan bir tanesini alalım. Bir de arkadaşlar oyunda yani sen oyunda bir kişiye öldürdüğünde mesela hiçbir şey demiyor polis. Ha mesela ben bir kişiyi oyunda, Allah aşkına ben polisin önünde ben bir kişiye çarpıyorum <laughs> arabayla yanlışlıkla. Polis hiçbir şey demiyor. <laughs> Polis yani ben adamın gözünün önünde bayağı hızlı gelip çarpıyorum. Şey yani duvara bile tosluyorum. Duvara tosluyorum yani. Polis bir şey demiyor. Polis yani yoluna devam ediyor. İşte böyle bir tane hata var. Çok saçma olmuş bence bu da. Mesela oyunda araba çalınacak. Yani bu tarz şeyler oyunu oynamak isteyenler için kötü olabilir ama hani mesela şöyle olmaması güzel olmuş. Hani mesela direkt araba oyunda bazen şöyle bir tane bug olabiliyor arkadaşlar. Oyunda direkt yani bir araba çaldığı zaman bazen polis geliyor. Ama nedense yani polisin gözünün önünde ben bazen bir kişiyi şey yapıyorum hani mesela öldürüyorum. Polis hiçbir şey demiyor. Ama yani ben yanlışlıkla polisin arabasını çarpınca hemen direkt zaten 2 yıldız peşime polis takılıyor. Yani arkadaşlar bu araçtan bulduk şimdi. Bu araçla kıyıda bekleyeceğiz. Ondan sonra zaten arkadaşlar şey yaparız, gideriz. Oha ne yapıyorsun abi? Ablaymış. Kardeşim sen de gideceksin. Hadi Allah rahmet eylesin. Oha ikinci de geldi. Kardeşim toplu. Bu katliam yapıyorum oyunda ya. Evet arkadaşlar. Şimdi ise biraz polisten kaçalım. Video 4 dakika olmuş. Bayağı videomuzun bitmesine o zaman kaç dakika var? Tabii ki de 6 dakika var. Evet arkadaşlar, bir de güneşle ilgili daha fazla video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar güneş duvara çarpmıştı arkadaşlar evin içerisinde uçarken. O yüzden arkadaşlar güneşle ilgili bir sıkıntı oldu. Biz ondan sonra onu kontrol ettik arkadaşlar. İlk önce birinci gün biraz zedeleniyordu. Ondan sonra arkadaşlar birkaç gün sonra yavaş yavaş düzelme sürecine girmeye başladı. Evet arkadaşlar şu anda yani öncekine göre durumu daha iyi. Arkadaşlar güneşle ilgili daha fazla video da gelecek. Bir de arkadaşlar ben normalde bu videoyla PUBG bu oyun yerine PUBG Mobile videosu çekmek istiyordum da. Arkadaşlar oyun hata verdi falan o şekilde. O yüzden arkadaşlar sonra PUBG Mobile videosu gelebilir. Bu şekilde. Bir de arkadaşlar bu aralar kayıt programımız ses kaydetmesinde bir sorun var. O sorunu düzeltmek için yani program İşte programı sıfırlayacağım. Tüm verilerini sileceğim. Ondan sonra tekrar kullanacağım. Bu şekilde sanırım arkadaşlar internette öğrendim. Bu şekilde düzelmesi lazım kayıt programının. Evet arkadaşlar, yani bu şekilde. Videolarımı yani uzun süre boyunca böyle ayrı seslendirebilirim. Ben normalde şu anda benim gerçek konuşmam olsa ben az önce fark ettim yani. Ben programdaki sorun yüzünden ben yani <laughs> kendi kendime öyle konuşuyormuşum. Ben sanki video çekiyorum sandım. Evet arkadaşlar. Şuradan kaçmaya devam edelim. Bak kardeşim yani oğlum bak benim peşime 3 yıldız bir helikopter bile layık görmemişler. Bir de drift yaptık abicim. Çok güzel gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Çok güzel şu anda gitmekteyiz. Baya güzel. Bir de arkadaşlar onun dışında mobil bir şekilde istek oyun videosu da çekebilirim. Evet arkadaşlar istediğiniz oyunların videosunu çekebilirim. Tabii arkadaşlar bu tablet kaldırıyorsa siz söyleyin ve ona göre çekebilirim arkadaşlar. İşte bu şekilde. <laughs> Polisten şimdi kaçmaya devam edelim. Polisten şu anda kesinlikle şey yapacağız. Evet. Evet, polisten kaçma ödülünü aldık. Bir saniye. Normalde şu anda videoyu kapatırdım da kapatamadım. Okey, yani biraz daha dolaşalım edelim. Video 7 dakika olmuş. Evet arkadaşlar. Bak şurada mesela. Kardeşim bak tam sana çarpasım geldi. Ama mesela yani ben bir kişiyi arabayla çarptım, sıkıntı yok. Evet, mesela şimdi gidip buna çarptım. İkinci kişiye çarpınca direkt polis abilerimiz geliyor. Evet. Evet arkadaşlar. Mesela bak şu polis abim direkt. Kardeşim bak ben direkt alayım abi. Bir de şey deneyeceğim ya. Olmazsa. Arkadaşlar yanan arabayla hani şey deneyebilirim. Diğer arabaların üzerine gitmeyi falan denerim de. Olur mu? Evet arkadaşlar. <clears throat> Gel ablam sen buraya direkt. Gel baban o. Evet. Bak mesela onlar şu anda beni hedef alıyorlar ama ben mesela şu anda arabanın arkasında olduğum için herifler yani ben diye kendi diğerlerini sıkabilir. Okey arkadaşlar, şu anda bu araç yanıyor ya. Bak şimdi gerçekten ben arabanın arkasındayım. Bana sıkıyorlar diye gidecekler arkadaşlar. Arabaya sıkacaklar. Bak şimdi. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaki abi <laughs> ya arkadaki abi arkadaşlar bir kurşun sıktı, direkt araba patladı. Ondan sonra yani kardeşim benden sayıyorlar bunu. Kardeşim kendim patlatmasaydı arabayı. Bu arabayı biraz arkadaşlar şey yapmayı deneyelim. Ama işte Baya yakmayı deneyelim arabanı bir. Kaput yansın, ondan sonra bir yere gireriz direkt. Evet, şu anda ona hedef alırken. Okey, yandı araba. Evet arkadaşlar. İnelim direkt. Mesela şu anda ablacığım önümden çekilir misin? Herhalde buna çarpınca yanmaz. Oğlum ya, yandı. Kardeşim ben arabaya binerek yap. Ben farklı bir arabaya çarparak yakmak istiyordum. Evet arkadaşlar. Ve yaralanmışız. Yanımız bitmiş. Ne arkadaşlar? Bir de ben burada videoyu bitireceğim. Arkadaşlar az önce bir reklam çıktı. Tövbe tövbe ya arkadaşlar. Ne kadar kötü reklamlar yapıyorlar. Tövbe estağfurullah. Evet, bu video bu kadardı. Bu arada bay bay.